Salam dostlar, biz biləsiniz nə, Brawl Stars oynayırıq. Bu gün dostlar, gördünüz ki, mənim hesabım təzədir. E, bir hesabım da var idi, səy. Mərhaba, yəqin heç baxmısınız. O hesabı mənim türk dostum çox istəmişdi və orada gördünüz ki, ruslar da oynuyurdu. Bu türk dostum çox yaxşı Brawl Stars oynayırdı. E, ondan sonra mən də öz hesabımı aldım və hesabı yenilədim. E, Bu gün sizlər də Brawl Stars oynayacağıq. Bu gün Brawl Stars videolarını sizə göstərəcəm. Birinci oynamamız, sonralarda kutu açılımı, e, hile bravo stansları, ondan sonra Minecraft oyunları, e, Minecraft oyunları veya veya da bir maşın oyunu, e, maşın oyunları da, avtomobil oyunları da gösterebilirim. İndi isə oyunumuza geçelim. Bakay bu necə oyundur. Ben bayağıları e, oynayayım 1 Bir dəqiqə, iki dəqiqə bundan qabaq bir kutudan el primo çıxartdım. Özüm də bilemedim. Asan kimi El Primo çıxdır dostlar. Onu mu deneyim? Baxaq necə karakterdir. Təz oynadığım için biraz gec atır. İndi isə oyunumuzda gecək. Bəli dostlar başladım. Gördüyünüz kimi El Primo. E, Kupa sayım 52. E, gördüyünüz kimi kualitet atmamışam. Nitan atdım. Və buradan savaş kutusundan biz son isteği gördüğünüz gibi. Bir el primas kartı. dostlar bir sözü gösterebilen bizim klipimiz aba. Klipidir. Ben yeni klip asacağım. Ee, buradan çıkak. Özüm kulüp klip oluştur. A diye 5 denim e, seviyesine ulaşmalısınız. Ben dostlar gördüğünüz gibi hiç kim yoktur oyunda. Kulüpten ayrıldım. Bana lazım diye indi videoya size dostlar arkadaşlar da id kodumu gösterem gördüğünüz gibi sahip olduğun id 2 c l l -R g 8 g bu kodu yazıp ben arkadaşlara davet edebilirsiniz ben kesin kabul edeceğim ve abone göstereceğim şimdi ise dostum oyunumuza çekecek Baka başımıza neler geldi. El Primo oyuncudur. Ben Brawl Stars oynamıştım. Hesabım da güzeldir. E, ama Hesabım kardeşindadır. Hesabı çok güçlü. Max ve birden de ben bir Nefere aldı. The Taking. Adımdır dostlar. Burada bir Şelli var. Bu kutunu alarak. Şöyle ora girecek. Ben de gidebilmedim dostlar. Onu alacağım. Gördüğünüz gibi. O bu nedir? Alabilirim olar mı? Bir nefer aldım. İkinci insan da alırım. Allah rahmetten olsun. Ayda. Ben dostu ölmedim. Öldürmedi beni. Aa, bana gelir. Allah Nita. Ayısını alabilirim. Aldım. Nita'dan hiç hoşum gelmiyor dostlar. Karakter çok pisdi. değil. Bunu alacağım. Alabildim mi? Alacağım. Dostlar alacağım onu. almalıyam. Aldım. Dostlar. Canımı gördünüz. 1 numarasın. Gördünüz canımı? Biraz zaman itən aldın. Oyna bilmirlər də. Eee, saytlar. A, dostlar, Colt açıldı. Yeni karakterim Colt. Colt. Kupa yolun 2 və istəyəcəm Colt-mu? Yəqin 3 pisəldək. Colt, Colt oynayaq, dostlar. İşə söhbətimizə başlayaq. Mən kolk çox güclüdür. Dostlar bildiyiniz kimi Mənim qardaşım da YouTube hesabı açacaq və onlar da baxmağı unutmayın. Like atıb abunə olmağı da unutmayın, dostlar. Və bildiyiniz kimi orada zil səsi, yəni bildirimləri açmağı unutmayın. Əgər abunə olsanız, like atsəz çox sevinərəm, dostlar. Ora bu şellidir. Şellidir. Buraya gəl o. Aldım, dostlar. Canımı baxın. Kaçmalıyım bir kutumu da aldım. Kutu anasın. Kutu hoşum yerde. geldi. Ha, bunu ee, Shelly sonra kutusunu yerde sakladı. Peti, Mari, İlk Sam, Ad, William Bu bu. bak. burada adam var dostlar. Mütlak adam var. Dedim. Aa ben alçı Öldürdü. Aldı onu. Oy da gelir. Dostlar gelir. Öldü. Oh, Allah. PT. Öldü. Dostlar öldü. Bu tiyada gelicek o tabi ki. Alırım onu. Ben onu alacağım dostlar. Dostlar aldım onu. Ay Onu biraz eee bitsin dostlar? Aldım onu dostlar. Dostlar o Aldım dostlar ve yine birinci olduk. Oyundan çok hoşum geldi. Bir de bunu demek istiyorum ki Minecraft oyunlarda da çekeceğim. E, onları da bakmayı unutmayın. En hoşlanan oyunlardan biridir Minecraft. hoşlayırım Xoşlayıram mi? da Minecraft. Anın çox sevirəm. Kulub qurmaq istəyirəm amma ad rəngi dostlar deyir. Ad rəngimi sadə yox. Bunu isto qoymaq istəyirəm dostlar şəklimi də. Ə ee, təbii ki də de... Ben şeklimi el prime mu Ay ya da kolt koyarım kolt. Bilirsiniz diye gördüğünüz gibi savaşçılardan yükseltmesi olan şellidir. O iki seviye oldu. Haberlerden neyse diyor dostlar videolara bakar. a a dostlar bir, bir daha yeni karakter gelmiştir bura. jetki eğer bilirsiniz. Atanlar da var. Benim kardeşim atıp bunu. Bir beleş kutudan açtı bundan. Savaş kutusundan. Güç kutu atmak istedim ama. Elmas kapmaca. Koltuna elmas kapmaca girdim dostlar. Bir oyun oynayak. Videomu ben e, video seçmeye devam edeceğim dostlar. E, vaktim olanda da yine de size çoklu videolar göstereceğim. Hileler e, ee, güzel hileler gösterelim size dostlar. Bunu alın. Al, dostum aldı. Aa, burada adam var. Dedim. Aa elmas. Hiç kim beni dayandırabilmez. Alacağım. Ay, kat, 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 kat. Qaçdım. Şşş, adamlar çox güclüdür. Güclüdür. Zəiflərmə, Zayıflı, zəiflərməm qardaşım üçün. Qardaşım Maksı Jaçqini. Rank, pam. Hesab təqdirimən qoruşma hesabıdır. 23 nə oyunçusu var. 23-ü də 23-ə çatmaq üzrədir. ah Aa, aa bizimkini aldılar. Aa, aa. Ee, bir şey daha demek isterim dostlar. Oyun oynayarken video çekirem. Videolarda da problemler yaranın Eğer yanarsa haber edebilirsiniz. Ama bende problem yaranmıyor. Gördüğünüz gibi. Ee, ama yıldızın elinde yıldız oyuncu verilmedi. Ama kazandım. Arkadaşım yoktu gördüğünüz gibi. Ee, dostum arkadaşlık atadım. Oh. Ha, bir de bakın klip yer bu latma adan dostlar. 60 kupada kalite açtım. E, gördüğünüz gibi ancak e, kupa kasacağım. Taşadım 60 kupa yedim dostlar. E, kupa katmanı seviyorum. Onun için her zaman kardeşimden kupa kasıram. Video seçmeye karar verdim dostlar. Teze kanal açmışam. Gördüğünüz gibi yine de bu kanalım var. Her zaman buna destek olun bütün videolarıma bakın ve kömükləşin. Ay, ay, bu aldı məni. Ay da, bu kaldı məni. Yonita. Aa. Çok zayıflar. Ben bunları 5 dakika mm -mm. Ayda Ah oh, da. Aa, süper gel de, bu var. Ha. Mm -hmm. Mm -hmm. Aldım dostlar. Hamısını aldım. Abi şu... Aa! Aldılar beni. Çok hesaplaştım dostlar. O. Oh. Bütün elmaslarımız bizi... Ay! Gelmeyin de... Piyo piyo piyo... ha. Çox zaman çox hazırdır. 10 alma sonra məndədədir. Gizlə, gizlə. Oh. On alma da məndədədir. Qazandıq. Yıldız önü üçün mənə verildi dostlar, bildiyiniz kimi. Savaşda onun asıl məqsədim Bakın açan sızın Aa çok Etkinlik savaşçı bu. Bir tane de tek hesaplaşma oynayan. Klipa gitmek istedim. Dört karakter az çok zayıfdı. Ee, Bunlar En evet, aşağı bu kendir. Dört savaşlı. 2 savaş. Aa bu bayağılar benimle oynadı. Sara savaştı. İyi kol asıpıyor. Çok zayıfla. Aha. Bunu ne ah. Bu kupon çok azdı. Bunlarda ne için? Aa, bu rozan açmıştı. Ee, Yaxşıdır. Buna bakın. 5 savaşçı rozan da açır. Lili atmak Bir de bunlar. Oynadılar. küçük videomu sana yetirdim dostlar. Bildiğiniz gibi ben Brawl Stars videoları, Minecraft, e, bir daha maşın, e, haftan bile oyunu vardı. Malaya galiba Car Parking online oyundur. Onları öz dostlarımla oynayacağım. Yani kardeşimle ve da başka online dostlarımla. videomu videoma like atıp abone olmayı unutmayın dostlar. gel videomda görüşene dek. Sal sağ olun, salamat kalın.